Karpuz satın alınırken genellikle en düzgünü, en güzel görünümlü olanı tercih edilir. Pazar esnafı ise karpuz alırken sapının yeşil olmasına dikkat çekerek seçim esnasında dikkatli olunması gerektiğini söylüyor.
Karpuzun iyisi nasıl seçilir? Karpuzun bölgesine göre güzel karpuz olur. Mesela söyleyeyim. Mesela e, karpuzun iyisi, karpuz e, dinç olur, sapı da yemyeşil olsa sıcak havada da karpuz sapı yeşil oldu mu güzel çıkar. Yani sıcak havada karpuz sapı kurudu mu içi de yenik olur. Belli yani. Neye dikkat etmeli? Karpuz alırken fiyatına dikkat etmeli. Sana söyleyeyim mi? Adam bir kalite yazmış, terazide bir buçuk lira yaz satıyor. Önemli olan odur. Fiyatına dikkat etmelidir.
Karpuzu seçerken öncelikle sapının şöyle biraz yeşil olması lazım. Bu yeşil ne anlama geliyor? Tarladan yeni koparılan taze mahsulün sapı yeşil olur. Ve çizgilerine bakıyorum. Çizgilerine dikkat ederim ben. Çizgileri sık olan karpuzların içi iyi çıkar. Olgun olur. Mesela bu biraz aralıklı. Mesela sık çizgili. Mesela şu. Bunu aldığımız zaman bakın. Şöyle yeşil olsun. Tekrar şuna bakın. Şu yeşil saplı. Çizgisine bakalım. Sık çizgili. Ve aldığım zaman bu sesi duyacağım. Tok sesi duyacağım. Tok sesi duyduğum zaman bunun içinde herhangi bir sıkıntı yok.
Karpuz seçiminde zorlanan vatandaşlarsa genellikle seçimi satış yapan esnafa bıraktıklarını dile getirdi.
Satıcıya güvendiğim için, satıcıya güvendiğim için ve her hafta da buradan aldığım için onun için bu şekilde tercih ediyorum.
Benim yazında karpuzum, kavunum buradadır. Güvendiğim için. Evet. Evet. Güvendiğim için. Ve güzel veriyor yani, güzel seçiyor sağ olsunlar.
Yo biz seçiyoruz, müşterimize seçiyoruz biz. Ama sürekli gelen müşterimize seçiyoruz. Diğer yani önem veriyoruz, çok sürekli gelen müşterimize önem veririz.
Karpuzun çizgilerinin sık olması ve sapının yeşil olması, karpuzun daha sulu ve olgun olduğunun göstergelerinden. Bazı vatandaşlar da karpuz satın alırken bu özelliklere göre karpuz seçtiklerini ifade etti.
Alırken ben öncelikle karpuzun sapının yeşil olmasına dikkat ediyorum. Neden? Bu mahsul tarladan yeni kopmuştur. Ondan dolayı yeşil olması önemli yani. Ve çizgilerinin sık çizgili karpuzların içi olgun olur ve tatlı olur. Bunun içinde herhangi bir problem olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Elimizle vurduğumuz zaman bu tok sesi duyarsak karpuzun içinde herhangi bir çürüme, ezilme olmadığını anlarız. Bunu gönül rahatlığıyla kesip yiyebiliriz.